Bitirdim.
Evet arkadaşlar, bugün Ömer Emir'le ve ablasıyla burada, Zeynep Ceren biraz şöyle çekilir misin sağa doğru? Buradaki oyuncaklara yemek mama hazırlayacağız. Ne yapacağız bir anlatır mısın?
Yemek yedireceğiz bunları, hepsini yedireceğiz.
Yemek yapacağız, yedireceğiz değil mi?
Hayır, düştü bir şey anne.
Hadi bakalım yapmaya başlayın. Neler katıyoruz?
Yok, bir şey düştü bu.
Anlatın bana. Yapın, tamam.
Hadi bakalım.
Artık bunları koyuyoruz.
Şimdi öncelikle hangi kapı? Bu bak. Bu bizim sunum tabağımız olsun.
Baba bizi
Bunun içinde karışımlarımızı yapalım.
Ne koydu şimdi Ömer Emir? Biraz ceviz koydu.
Ceviz
basıkta koyuyoruz.
Ablası da yiyor bir yandan.
ve leblebi.
Evet. Oradan alıp koyuyor. Leblebi ve ceviz.
Dök.
Döküyorum anne.
Dök hepsini. Aferin. Sen yardım et ablası şimdi.
Ama
Şimdi bir dakika bunu bir karıştıralım.
Ver Ömüş'e karıştırsın.
kasıyor.
Evet, şimdi bunu bu tabaklarımıza kaşık kaşık koy.
Kaşık kaşık.
Hepsini karıştırmayacaksın.
Hayır, bu ayrı bir yemek olacak. Onlar ayrı bir yemek olacak. Şöyle koyayım mı direkt? Hop, tamam. Şimdi bu burada dursun.
Ama bunları
Bunun adı cevizli lep. Evet, bunun adı cevizli lep.
ama ben koyacağım bunları.
Celep, celep.
Ben bunları koyacağım.
Evet, karışımımız burada.
Aynen, celep bunun adı.
Ben bunları dökeceğim abi.
Celep.
Şimdi bunu da kaşıkla dökeceğiz.
Ben kaşıkla dökeceğim ama.
Tamam, ben kaşığa dökeyim, sen de kaşıktan buraya dök.
Hı hı.
Kaşığı bunun üstüne tut. Şöyle tut. Birazcık daha.
Tamam.
Evet. Şimdi birazcık da, evet, onları önce karıştırıyoruz. İçine birazcık da kakao sos katıyoruz. Bundan da yiyelim.
Ben de yiyeceğim bunlardan.
Senin dişin şey yapmayabilir ölmüşüm, çok sert. Şimdi A döktüm. Bu artık gelmiyor. Şey, <laughs> kaşık kaldı.
Hadi. Kokopuz.
Oyuncakların mamaları da ancak böyle olur zaten. Nasıl olacak başka? Tamam, az az koy.
Aynen, çok attım değil mi?
Kapattım çocuğu.
Evet.
Karıştır bakalım oğlum.
Şu yere dökülenleri de ekleyelim.
Ben anne.
Ye.
Bir yandan da yiyor.
Evet, yemeğimiz de hazır. Bunu da şu tabağımıza koyalım.
Burada babamız.
Şöyle.
Ben dökeceğim ama ben kasıkla dökeceğim.
Dök hadi. <laughs> Aferin. Bu koy bakalım.
Çok sen hastasın baba.
Evet. Şimdi bunda bu bunun adı da makco.
Adımız Nokta.
Bu da
Makko, makko, makko.
mak makarna.
Makko.
Hayır, ha makko. Ha olur. Ben makco diyeceğim, tamam mı? Aa, ben makco diyorum ya.
Bu lepçe, şu lepçe, o da makko.
Yemeği yapan koyar adını. Hayır, makco.
Hadi bakalım şimdi oyuncaklara yedirelim.
Hayır. Bir de içecek hazırlamamız gerekiyor bize. Buradaki bardaklarımızı alalım.
Anne kaçtı. Bunlar kaçmıyor.
Ve bardaklarımıza içecek koyalım. İçecek ne olarak? Evet. Bunlara da suyumuzu koyalım. Evet. Şimdi koy bakalım.
Mama, mama kaşığı getirdin mi ablası?
Bardakları. Ne?
Mama kaşığı. Bu bebeklere nasıl yedireceksin? Bunların hepsi bebek. Yemeğimiz servise hazır. Hadi bakalım bebeklere yedirin.
Evet.
Hani mama kaşığı ablası?
Dur alıp geleyim.
Hadi al gel.
Ben de ay
Mama.
Evet. Üç tane mama kaşığı getirdim.
Hadi bakalım şimdi yedirin.
dökeceğim.
Şimdi bu içecekleri en son verelim oyuncaklarımıza. Hangisine öncelikle mama yedirelim Ömüş'üm?
Ömüş'e ver kaşığın birisini, o yedirsin.
Hangisini istiyorsun Ömüş'üm? Hangisiyle yedirmek istiyorsun?
E, bunu
Gerçek bebek kaşığıyla mı? Tamam. Evet, Ömüş Makco'dan yediriyor şu anda.
Hadi yedir. Yedir bakalım.
Önce buna yedir.
bundan yediyorum ama.
Yam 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 yam.
Ya çok sevdi.
Bu bir de şey, bunun adı neydi? Ce Jelep miydi? Öyle bir şeydi bunun adı. Nam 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 nam.
Unicorn işte.
Peki kapapas
Hayır hayır, yemeğimizin adı.
Ha.
yiyeceğim onu.
Nam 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 nam.
Yemeyeceğim kapapas.
Nam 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 nam. Ay çok doydum.
<laughs>
Birazcık da içecekten içeyim.
Ben ne dedim içeceğim. Bunu alacaktım.
<laughs> Burnunda kaldı değil mi? Ah, çok güzel içtim. Karnım doydu.
Bunu,
Ben artık buraya geçip yatayım.
bunu oydu şimdi ama.
Sıra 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 bu bebekte. Bu, bu bebeğimizi şöyle
Tam sekiz.
oturtturalım.
Azıcık bundan.
Yedir.
Şimdi bunda.
Buna küçük kaşıkla mı yedireceksin?
Hı.
Tamam.
Ha, kaçtı.
Ne vermek istiyorsun, bundan mı? Tamam, ben koyayım, getir.
Ne kaçtı?
<laughs> Oradakini boş ver, al.
Hadi yedir bak, çocuk ağlayacak şimdi. Aç kaldı çocuk.
Created with free version for non-commercial use.
Heh.
Yam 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 yam.
Hmm, çok sevdi, çok sevdi.
Birazcık da şundan verelim. Yam yam sahilde yam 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 yam.
Çok yedirdi. Çok sevdi.
Birazcık da bundan verelim. Yam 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 yam.
Göbüşü şişti, göbüşü şişti.
Bizden de verelim.
Çok sevdi değil mi bebeğim?
Ben de ceviz.
Yam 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 yam.
Göbüşü şişmiş mi? Sen de mi yiyorsun?
Evet.
Hı.
Benim gibi şişmiş.
Aa, çok istedim, çok istedim.
Ben içeceğim. Oo, bunda da bak.
Ay.
<laughs> Tamam.
Ay çok uykum geldi. Yemeğimi de yedim. Ben en iyisi şu unicorn'un yanına yatayım.
Hadi yat da uyu. Heh.
Şimdi bunlar da
Evet, şimdi sıra My Little Pony'de.
Hadi bakalım. Bu da çok acıkmış.
hepsini ye.
Bunu da hemen içeceğini doldurduk.
Hepsini.
Pişt. Yam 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 yam.
Bu da çok acıkmış.
Yam yam yam. Ay çok güzel yedim. Anam anam döke döke yedim. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Birazcık da.
Evet, o da o da doydu.
Created with free version for non-commercial use.
Hayır, birazcık da bundan istiyorum. Bundan da.
Gülüyor bak, doymuş.
Gülüyor, çok sevdi.
Doymuş, gülüyor.
Wow, çok sevmiş. Aa, suyumu da içeyim.
Doydu artık, o da onun da uykusu geldi. Onu onu da yatır ablası.
Bunda, bunda.
Hayır, bir lokma daha istemiyorum. Hayır, ben yatacağım.
Hadi o da yatsın, o da yatsın artık. Karşıya yatır, böyle göremeyiz onu.
Şöyle mi?
Heh,
Nasıl sığsın hepsi buraya?
heh.
Yemek, yemek. Nom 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 nom.
<laughs>
Oh, nom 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 nom. Hayır.
Aa, yemeğimiz gitti.
O ikisi ne yiyecek?
Buradaki kalanlar ne yiyecek? Zaten şu horoz kızım, horoz yerden yer, getir yesin yerden.
Ha tamam. Nom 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 nom.
Bir, iki. <laughs>
Nom Lap lap lap. Hayır ama yapma. Şuralarını da yesinler lap lap lap. Bunlar da yapsın.
Dağıldı.
Ama bunu da şimdi.
Şuraya bak.
E şimdi bunu nasıl yesin bu köpek?
Her yer dağıldı.
Köpek de tadından yesin şöyle nyam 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 nyam.
Bitti işte.
Nyam nyam nyam.
Onu da yatır ablası. O da uykusu gelmiş artık. Bak hepsi buraya uyudular. Karınları doydu.
Uyudular.
Uyudular.
Hadi sen de bunları da ye de uyu. Nyam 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 nyam.
Hadi bakalım Emişim, sen de bir kameraya bay bay yap. Emişim.
Uyu gel uyu uyu. <laughs>
Emişim hadi uyu şimdi, sen de uyu. Uyu.
Uyudu.
<laughs>
Uyu.
Uyumaz o, uyumaz. O yaramaz hiç uyur mu?